hey, hey. Burda kurda hasıl, manat krugu bası Kalonka yoktu bizde verir kas, kapası Kafiyeler ağzımdan çıkmağa hazır ortamından duru orada burda Bağlasam sen Gelir arağa bası, mangalda mangaldadı Ona buna söymeyden ağzımda tat kalmadı Farma tatın geçti fakta Bağılgandığınız tema yoktu düşün part tatmadı Lezzet ellenmerse kurtararı Ya almalı yan fıratkalarıma tutarağı Yebeye miri biz yine kupta parı Ve pis ellesen bütünnən vurar şapallaq hən sənə deməyiblər keçmə buralarda bu ego mego gəlir sizə hadan ye yeah, yapışırsız dostunuz duaz va sunub bəmi yaxşı deyib ran motherfucker ran qravundakılar görməyib beləsi istəyirəm bütün buralar qəbələsin zəngələ məkələ denen bizə yer eləsi garaç durda has Kafamdakiler görmüyü belesi İsteyirem bütün brolarım kefelesi Zengele mekana denen bize yer elesi Hey! hey. burada asıl Na hamir yoğur biz eliye, geng say Su kadir ist olsun bizimkinde voice say Yolunuz yoktu her gün gerul gönder Respek zatların toxtu mene biraz pul gönder Nasıl kulağa asıp gaza basırık Üstünden iki reyge geçmir yine saklıyıllar Bir denle kayfımız var onu da olmaga almağa çalışırlar Gece gündüz böyle daha şiir İki saat daydaylara Amerika başa salmağa Kodum yoktu başım burak ona göre çünkü bele beatin üstünde sıkmıram yere göğe ala normalde de sıkmıram ben yere göğe yeah.